Oyun Dünyası kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Duygu Köseoğlu ablamızın saçlarını ve makyajını mosmor yapacağız. Şimdi mora tıklıyoruz. Ay mora tıklıyoruz. Renge tıklıyoruz ve böyle bir mor seçiyoruz. Bekleyin. Evet, yanlışlıkla şuna basmışım. Şimdi saçlarını mora boyuyoruz. Şekilde. Evet, çok değişik oldu ama olsun. Saçlarını şu an mosmor yapıyoruz. Böyle saçını bayağı mor yaptık. <laughs> Çok komik durdu ama olsun. Neyse, şimdi birazcık fırçayı şey yapıyoruz. Gözünü boyayacağız. Şimdi bir siyah seçelim ilk. Gözünü belirginleştirelim. Sonra da geri moru seçip böyle. Ay, siyah hiç görünmedi. Durun şöyle yapalım. Gözünü de boyadık. Şöyle yapalım. Kırmızı seçmedik yanlışlıkla, değil mi? Bu şekilde. Gözü hiç olmadı. Durun silelim. Hemen. <laughs> Sürekli farklı şeyler oluyor. Kaleme geri aldık. Şurada gözünü birazcık belirginleştirelim. Şimdi gözünü mor yapalım. Ay, çok büyük bir fırçayla yapıyorum. Fırça niye bu kadar büyük? He? Çok güzel işte bir fırça. Boyutu. Öyle. Bu şekilde yaptık. Gözü böyle oldu arkadaşlar. Durun birazcık daha boyayalım. Gözüne gidelim. Şöyle. Evet, şimdi nasıl oldu arkadaşlar? Gözü farklı oldu ya. Lens takmış gibi çok değişik oldu böyle. Neyse. Siyah seçelim. Gözü birazcık siyahı şu şekilde belirginleştirelim siyahla. Sonra mor seçelim. Şöyle dışını morla bu şekilde kaplayalım. Sanırım bu daha düzgün oldu. Bakayım. Evet, bu daha düzgün oldu. Ve tam gözünü, kaşlarını da boyayalım. Çok ince fırçayla yaptım. Şu an.
Evet, mor yaptık kaşlarını da. Diğer kaşını da mor yapalım. Bu şekilde ve mor yaptık. Sonra rujuna, ay yüzünü boyadım yanlışlıkla. Silgi seçeyim şu şekilde. Silelim. Dudağına gelelim. Fırçayı seçelim. Dudağına da moru seçelim. Birazcık fırçayı büyüteceğim. Ufacık da olsa. Evet. Evet. Silgiyi alayım da ben yine bir yerleri boyamayalım. <laughs> Evet, birazcık şu şekilde dışa geliyorum. Bu şekilde oldu. Sonra bu iki yaptığım yere gelip normali basıyoruz. Yumuşak ışık diyoruz. Ve her yeri mosmor oluyor. Birazcık şuraları da silersek arkadaşlar. Şu şekilde dışa taşan yerleri daha güzel olacaktır. Neyse. Bence çok güzel oldu. Şöyle size göstereyim. Şöyle. Bence mükemmel oldu. Hele hele gözleri çok güzel oldu. Gözlerinin rengine bayıldım ben. Gözleri gerçek gözüymüş gibi durdu ve ruju, kaşı filan. Saçları öyle durmasa da gerçekten kaşları filan öyle durdu. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Eğer bunların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen ama lütfen abone olup like atın. Bir de lütfen istediğiniz ünlünün yorumlarım açık diyebiliyorum. Eğer açıksa ünlünün ün ve hangi renk yapmamı istiyorsanız ve hangi ünlünün olmasını istiyorsanız yazın. Ben de onu Duygu Köseoğlu gibi yapacağımdır. Şimdi görüşürüz. Bay bay diyorum.